Evet, işte o gün geldi. Laptopumuza kavuştuk arkadaşlar. iki üç aydan beri cebelleştiğim, sıfır aldığım laptop Gaming üç. Servisten döndü ve açıyoruz. Vay, direkt açıldı. Önceden neydi? Abi böyle açılıyordu, açılmıyordu. Düğmeye tekrar tekrar basıyorduk. Ondan sonracıma ee, yok yapılandır, mavi ekran bilmem ne, ekranda bir şeyler. Bak pat diye açıldı şu an. Ve artık ilk külümü dökme zamanı. <laughs> Evet. Temizlemişler de yani sağ olsunlar. <laughs> Biraz pisti. Aslında çok temiz adam değil mi? O ne? Ne oluyor lan? Oo. Lenovo Hardware Scan File. Hemen açalım scanimizi. Oo, C P U. RAM'imiz bu ne RAM'i? V RAM. S S D yüzde on beş. S S D iki yüz elli altı değil miydi bunun ya? beş yüz beş yüz olmuş lan. Lan S S D de taktı. Ben şakasına demiştim ha, S S D'de yükseltebiliyoruz mu diye. Bir sistem güncellemesi var. Şarj kontrol vesaire. Hemen özelliklerimize bakalım. Bilgisayar özellikler. Ve üç nokta otuz G H Z, Ryzen beş beş altı bin altı yüz yeni anakartımız takıldı buna. Ve on altı gigabayt oldu. sekiz gigabayttı, on altı gigabayt D D R beş RAM'imiz var. Windows'u da kurmuşlar. Windows on bir tertemiz bir alet. Şimdi ne yapalım? Hemen çok kullanacağımız için Chrome'u bir kuralım bakalım. Ne diyor? Önerilen tarayıcı. Daha sonra baba sen şimdi az bekle de. Biz bir Chrome'a geçelim de. Ayıp olmaz şimdi Chrome'a. Chrome. Fast Secure Download. Bak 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 bak. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Tıkla. Evet. Oo, ilk kullanıma hazırlanıyor bakalım. Bak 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 nasıl gidiyor bak. on iki saniyede kurulum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Helal olsun. O ara hemen yine çok kullanacağımız CapCut Windows indir diyelim bakalım. Ya bu çok, klavye çok temiz, yazamıyorum ya. Arada takılması lazım. <laughs> Öbür klavyeyi temizledik ama bir işe yaramadı. Hepsi bir arada CapCut indir. İndiriyoruz buradan. Oh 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 oh. Oh maşallah. Evet. Bakalım nasıl, nasıl, nasıl inecek. Kaç gigabayt ki dosya? Evet, gördüğünüz gibi şuradan inmeye başladı.
Evet, o inerken Chrome'a ne oldu lan? Chrome simgesi, simgeye bak. Evet, Chrome'umuz geldi. Hatta senkronizasyonla geldi. Nasıl oldu lan o? Evet. Bu dolarken başka ne test yapalım? Dosya aktarım testi yapalım. Bakalım dosyalarımızı yedekleyebileceğiz mi buraya? I D Pad. Gayet güzel. Şu ana kadar çalışması bile iyi bir şey yani. <laughs> Buraya kadar bile gelemiyordum ben. Kapat aç, kapat aç. Derslerde de çok sıkıntı yaşıyordum. Meğerse anakart bozulmuş. Ee, çok, e, daha önce de attığım pek çok videolar var. Neden olduğu ile ilgili çok güzel yorumlar geldi arkadaşların. İşte BIOS düzelt falan, işte şöyle yap, Windows'u şu ayarları yap diyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Hepsini dedik ama meğerse anakart arızalıymış. Oluyor işte, şans işte bu da yani. Teknoloji şansı. Yoksa bilgisayar gayet güzel. Yani şu anki performans da iyi. Bir dosya aktarımı yapacağız. Hem çekerken hem yapamayacağım. O yüzden öbür telefona geçiyorum. Evet, biliyorsunuz Pocket iki kullanıyoruz. Pocket ikiyi bilgisayara bağlayalım. Kenara koyalım düşmesin. Nereye koyacağız? Şöyle arkaya koyayım. Koyduk ve son aldığımız dosyayı indireceğiz bakalım. U S B sürücüyü D G M I Media, şuradan tarih seçelim. Değiştirme tarihi. Bugün ayın kaç? yirmi üçü. Evet, dosyamız burada. bir nokta dokuz G B'lık bir dosyayı nasıl taşıyacağız bakalım. Tut bırak yapalım şöyle. Ayrıntıları göster. Bakalım. yirmi sekiz. O gayet iyi, yirmi sekiz. Ha, yirmi ikilerde yirmi birlerdeydi ya aktarım. Wow. RAM'in faydası olmuş bak. Ya şunu var ya, yüzde yüze nasıl çıkartacağız acaba ya? Bunu yüzde seksen doksanlarda aktarabilen var mı acaba? U S B üç nokta sıfır cart kablo her şeyi aldık. Yani kabloyu aldığımda üç nokta sıfır üç nokta dört A yazıyordu. Bunun U S B'si de uyumlu. O yüzden biraz artmış olabilir. iki G B'ı gördüğünüz gibi beş saniyede indiriyor. iki üç dakikada indirdi. Vay, gayet güzel. Ya CapCut gelmişim bana şöyle yap böyle yap diyorsun ilk defa açtık diye. Biz bunun uzmanı olduk ya. Hatta İngilizce kullanıyorum gördüğün gibi. Mesela şimdi dosyayı import, render yapma olayına bakalım şimdi. Şimdi bu dosyayı aldık mesela, render yapıyoruz. Şöyle bir atalım. Export diyelim. Mesela bin seksen p'yi iki K olarak kaydedeceğim. Hatta otuz F P S yapalım. altmış F P S yapalım. Export diyelim bakalım nasıl ediyor.
Oo, gayet güzel. İşte on altı gigabayt farkıyla iki K altmış F P S dört dakikalık videoyu hızlı bir şekilde aktarabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son yirmi sekiz günde tam altmış sekiz tane video atmışım YouTube'a. <laughs> Şimdi bu bilgisayar, yani bilgisayar olmamasına rağmen şimdi ne yapacağız? Bilgisayar varsa bunu iki katına çıkartacağız. YouTube bekle beni, geliyorum. Evet arkadaşlar, MediaMarkt'a teşekkür ediyorum. Takipçilerimize teşekkür ediyorum. Bilgisayarımıza kavuştuk. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.